Herkese karantinadan merhaba. Umarım evde kalmaya devam ediyorsunuzdur. Gittikçe artmaya devam eden iyileşen hasta sayımızla birlikte tedbiri elden bırakmamaya devam. İnsanları en fazla ilgilendiren ve yaşamın temeli olan konular gıda ve sağlık konularıdır. Günümüzde bu sektör birbirinden ayrılmayan, hatta birbirini tamamlayan birimler halinde çalışmaktadır. Gıda endüstrisinde gıda güvenliğinin ve gıda güvencesinin sağlanması gerekmektedir. Gıda güvencesi insanların sürdürülebilir, sağlıklı yaşamı için gerekli olan besin ihtiyaçlarını sağlıklı, güvenilir ve besleyici gıdaya fiziksel ve ekonomik bakımından erişilebilir olmasıdır. Gıda güvenliği ise amaçlandığı biçimde hazırlandığında fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik özellikleri itibariyle tüketime uygun olan besin değerini kaybetmemiş gıda güvencesidir. Yani gıda güvencesi gıda güvenliğini de gerekli sayar. Tüm dünyada ve ülkemizde ulaşılabilirliği kolay ve daha rahat tüketilebilen ürünlere talep süratle artmaktadır. Tüketiciden gelen bu taleple birlikte hazır gıda sektörü daha da gelişip gıda katkı maddeleri de üretim şirketleri tarafından kullanımı artmaktadır. Bunun sonucu olarak üretici ve tüketicinin bilinçli olmadığı durumlarda gıda katkı maddeleri insan sağlığı açısından riskler taşımaktadır. Ancak besinlere katılacak olan gıda katkı maddeleri gelişigüzel kullanımı yasaktır. Dünya Sağlık Örgütü ve Gıda Tarım Örgütü'nün birlikte oluşturduğu katkı maddeleri üzerinde çalışan ortak Uzmanlar Komitesi JETPA adlı kuruluş, Avrupa Gıda Güvenliği Komitesi, ABD Gıda İlaç Dairesi gibi uluslararası kuruluşlarca onaylandıktan sonra her bir katkı maddesinin hangi oranlarda hangi besinlerine katılacağına karar verilir. Katkı maddeleri üzerinde yapılan çalışmalar süreklilik taşır ve yeni bulgular çerçevesinde sürekli değerlendirilir. Katkı maddelerinin kullanım nedenlerini baştan sıralayacak olursam, gıdanın besleyici değerini korumak ve arttırmak, gıdanın dayanıklılığını arttırarak raf ömrünü uzatmak, mikroorganizma gelişimini ve gıdaların bozulmasını önlemek, gıdalarda lezzet kayıplarını önlemek, gıda çeşitliliğini sağlamak, gıdanın lezzetini ve rengini çekici hale getirmek ve korumak şeklinde sıralayabiliriz. Sonuç olarak gıda katkı maddeleri uygun şekilde kullanıldığında izin verilen katkı maddeleri izin verilen besinlerde ve izin verilen miktarlarda kullanıldığında, yani yasalara uygun şekilde kullanıldığında yararlandığımız ve sağlık riskleri minimize edilmiş maddelerdir. Tüketiciler gıda katkı maddeleri hakkında bilinçlendirilmelidir düşüncesiyle böyle bir video hazırladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.